İyi bir entry oldu Thunderbolts Gaming adına. Ve şimdi keşif oku gelecek. Ok direkt olarak kırılamadı. Yalnız iki oyuncu da kapalıda beklediği için kendi yerlerini göstermiyorlar. Sorucu'nun başı biraz belaya girecek. Aşağı doğru atlamadan önce Heaven altını görüyor. Ayaklarına doğru sıktı. Rasko arkasında bir oyuncu var ama hiç farkında değil bunun. Ondan bir tane kill. Ata Kaptan vurmaya devam ediyor. Tek başına Lauress kaldı. sekiz mermisi mevcut. Az canı olan bir reis var. Ata Kaptan bir sağa bir sola dönüyor. Ses verdi, üzerine doğru gidecek. Lauress resmen takip ediyor şu an. üç mermisi kaldı sadece.
Mermi yok, mermi yok.
Yarıya kadar almaya çalışacak şimdi Reis. on beş canı var. Reis kill'i çıkartan Lauress aldı mı diye bakıyorum.
Wow, aldı. Aldı, aldı.
Son saniye içerisinde sıfır sıfır yirmi sekizde dört kill ile birlikte alıyor bu roundu Lauress.
Müthiş clutch. Müthiş. O kadar soğukkanlı ki, o kadar soğukkanlı ki.
İnanılmaz bir round.
Müthiş.
Harika bir roundu geride bırakıyor Fireflux bunu kazanarak. Lauress dört kill'le imkan